Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Irak'ta Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği önünde gösteri düzenleniyor. Türkiye Fırat'ın suyunu kuruttu yalanıyla halkın gösteri düzenlediği ifade edilirken aslında bölgede tabii ki de Irak ve İran'ın yanlış su politikaları sebebiyle kuraklık var. Yine bunun dışında dostlar tabii ki de yağışların azalması da kuraklığın bir diğer sebebi. Fakat Irak ve İran sürekli Türkiye'yi suçluyor. Bugün İran'da Çemşir Barajı'nın açılışını yapıyor. Batı Asya'daki en yüksek silindirli beton barajı olan Çemşir Barajı'nın açılışından çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Aynı zamanda barajın ilk ünitesinin açılışı da gerçekleşirken enerji santralinin de devreye girdiği ifade ediliyor. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi Çemşir bölgesini ziyaret ederken burada İran'ın su politikasına değinilirken Afganistan'la yaşanan su konusunda da bilindiği gibi İran'la Afganistan arasında sorunlar devam ediyor. Kısacası Türkiye hariç tüm bölge ülkeleri birbirini suçlarken Türkiye'de bilindiği gibi kuraklıktan çok çekmiş durumda. Irak'la ilgili şunu söyleyelim. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği önüne gösteri yapılırken Türk Devlet Medyası Anadolu Ajansı'nın Iraklı yetkiliyle röportajını görmektesiniz. Erbil'e gidiyoruz. Uzmanlara göre Irak'ın iklim sorunundan en çok etkilenen ilk 5 ülke arasında olduğu ifade edilmiş. İKBY Tarım ve Su Kaynakları Bakanı Begard Talabani konuşuyor. İklim değişikliği nedeniyle birçok çeşme ve kaynak suyu kuruduğu için kırsalda tarım üzerinde ciddi tehdit oluşuyor açıklamasını yaparken İKBY Çevre ve Düzenleme Kurumu Başkanı Abdurrahman Sıdık konuşuyor. Türkiye, Irak'ta yeni bir mekanizma kurmalı. Aksi takdirde eski yöntemlerle su tüketiminin devam etmesi halinde fayda elde edemeyeceğiz açıklamasını yaparken Irak'ın küresel ısınma nedeniyle her sene 100 bin dönüm arazi kaybederek çölleştiğini, özellikle ülkenin güney ve orta kesimlerinin büyük zarar gördüğünü ifade ederken Irak son 20 yılda %4 çölleşti. Öte yandan durum böyle devam ederse Irak ve sözde Kürdistan bölgesinden geçen Dicle Nehri %25 kuruyacak, Fırat Nehri'nde de aynı şekilde %20 azalma olacak açıklamasını yaparken küresel ısınmayla mücadele bağlamında ayrılıkçı, bölücü İKBY bölgesinin de gölet ve baraj inşa etmeye başladığını da hatırlatalım. Dolayısıyla bölgede gerilim devam ediyor. Biz de diğer haberlerimizi aktaralım. Reuters'a göre Amerika'nın önümüzdeki günlerde Ukrayna'ya 1.3 milyar dolar değerinde yeni askeri yardım paketini açıklayacağı duyuruldu. Hollanda, Türkiye'ye yönelik bazı savunma sanayi teçhizatının ihracatına ilişkin kısıtlamayı kaldırdığını açıklarken sadece Türkiye'ye yönelik değil, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a yönelik de kısıtlamalar kaldırılmış durumda. Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan, Azerbaycan sınırındaki askeri birliği ziyaret ediyor. Askeri birliğin bina ve yapılarının durumu, askerlerin sosyal yaşam koşulları hakkında bilgi sahibi olurken devam eden eğitimi izliyor. Daha sonrasında Milli Savunma Bakanı birlik komutanlarına bir dizi talimat verirken Suren Papikyan'ın özel görüşmelerde bulunduğu Ermenistan'ın yeni silah reform sürecini anlattığını ve askerlerin merak ettiği soruları yanıtladığı ifade edilirken Ermenistan'da Başbakan Nikol Paşinyan ne yapıyor derseniz, Masis bölgesinde çiftliklerden biriyle devlet desteğiyle akıllı sığır çiftliğinin kurulduğunu duyuran Paşinyan açıklamalarına yer verilmiş. Paşinyan son günlerde çeşitli yatırım çalışmalarına devam ederken kendisi çok sayıda video paylaşıyor. Yatırım demişken iki kardeş ülke Azerbaycan ve Özbekistan arasında ortak bir yatırım şirketinin kurulacağı duyurulurken Kazakistan Genelkurmay Başkanı ile ülkemizden Genelkurmay Başkanı'nın bugün görüşmeler yaptığını da hatırlatalım. Malezya ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında düzenlenen tatbikatta Malezya'nın Gemas bölgesinde Türk yapımı silahlar dikkat çekiyor. Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah'ın da izlediği tatbikatta Türk üretimi FNSS tarafından geliştirilen AV-8 Gempita, Akıncı 120 mm havan aracı ve Adnan zırhlı muharebe aracının başarıyla kullanıldığı duyuruldu. Yine Kazakistan Türk'ü Babüsselam okutan son dönemde Kazakistan'da meydana gelen olaylar üzerine şu değerlendirmeyi yapıyor. Dünya kamuoyu Ukrayna işgaliyle zayıflatılan Rusya'ya odaklanmışken Kazakistan'daki süreç hızlanıyor şeklinde bir haber paylaşmış. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suudi Arabistan'la sorunları devam ediyor. Bilindiği gibi OPEC bağlamında petrol fiyatının yükseltilmesi bağlamında sorunlar devam ederken Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ve Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed aylardır birbiriyle görüşmüyor. Muhammed Bin Selman, Birleşik Arap Emirlikleri bizi sırtından bıçakladı açıklamasını yaparken bu açıklamalar Amerikan medyasında gündem olmuş durumda. Katar'a yaptığımdan daha kötüsünü yapacağım dediği iddia edilirken dolayısıyla 6 aydır birbirleriyle görüşmedikleri haberleri servis edilmiş. Diğer haberlerimizi aktaralım. Diğer haberlerimiz şu şekilde. Rusya'da Ural Vagon Zavod firmasının T-90M, Proryv ve T-72B3M tanklarını Rus ordusuna sevk etmeye devam ettiği yönde de haberler paylaşılıyor. İran'dan uydu görüntüsünü görmektesiniz. Su-24'ler dikkat çekiyor. Kırım Köprüsü'ne düzenlenen saldırının ardından 3000 aracın alternatif yoldan Kırım'a ulaştığı ifade edilmiş. Bazı sürücüler Mariupol ve Melitopol'dan geçerken bazıları ise feribotlarla bölgeye gidiyor. Yine Rusya tarafından Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerine insansız hava aracı saldırısı düzenleniyor. Saldırıyı yapan İHA'nın Lancet Kamikaze olduğunu da hatırlatalım. Bir diğer haber, Cumhurbaşkanı Erdoğan Katar'a gelmiş durumda. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani'nin davetine icabetle kendisi Katar'ın başkenti Doha'da çeşitli görüşmelerde bulunuyor. Hamad Uluslararası Havalimanı'nda Katar Başbakan Yardımcısı ve Savunma Bakanı Halid bin Muhammed El Hatiye tarafından karşılanırken Katar Savunma Bakanı'nın dün de Fransa ile uçak satışı konusunda çeşitli görüşmeler yaptığını hatırlatalım. Fransa ile Katar arasında askeri işbirliği konusu görüşülmüştü. Bugün ülkemiz Türkiye Katar'la görüşmeler gerçekleştiriyor. Yine bir önceki videomuzda Türkiye'deki içten yanmalı motor sorununun Katarlı firma tarafından çözüldüğü haberini servis etmiştik. O videoyu da dileyenler kanalımızdan izleyebilir.
Akan, Assalamu alaikum. How are you? How's everything?
يلا
Don't touch please, don't touch.
Dünyanın en iyi hava yolları listesi açıklandı. Katar Hava Yolları'nın ikinci olduğunu görmektesiniz. Birleşik Arap Emirlikleri ise üçüncü sırada yer alıyor.
मैं आपको बताता हूँ, जब जंगे खंदक हुई ना, एक महीने की वो जंग थी, तो जब जंग ख़त्म हुई तो एक आयत आई नबी के लिए कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आपको पता चल गया कि आपके साथ कौन ईमान वाले लोग थे और कौन जिनके ईमान कमज़ोर थे, जो मुनाफिक थे। तो ये तो एक किस्म का अल्लाह ने कहा कि ये तुम्हारे लिए जो जंग, ये मुश्किल हालात हैं, इसके अंदर आपकी असल टीम निकल रही है।